Efendim merhabalar. Tarihi bir gün yaşıyoruz. Erdoğan tek adam rejimini sona getirecek olan formül bulundu ve halkın baskısıyla, kamuoyunun baskısıyla liderler kendi hesaplarını ve kendi yanlışlarını bir tarafa bırakarak tekrar bir araya gelmek zorunda kaldılar. Bu seçim İyi Partisiz de kazanılmaz, C H P'siz de kazanılmaz, sizin küçük dediğiniz partilersiz de kazanılmaz diyorduk. Hatta H D P'nin dışarıdan destek vereceği formül bulunamazsa kazanılmaz diyorduk. İş, herkes buraya geldi, buna inandı ve tüm Türkiye'yi umut ve heyecan sardı. Bu umut ve heyecanın kime borçluyuz biliyor musunuz? Erdoğan'a borçluyuz. Türkiye'yi anti Erdoğancı cephede birleştiren kitleleri benden kurtulmak istiyorsanız bir araya gelmek zorundasınız diktasını yapan Erdoğan o kadar baskı uyguladı ki düdüklü tencere patlamak zorunda kaldı. Herkes siyasi kimliklerini bir tarafa bıraktı. Kimlik siyaseti yaparak halkı kutuplaştırıp üstünden geçen, devletin tüm kurumlarını saraya bağlayan ve devletin tüm kurumlarını şahsi kurumu gibi kullanan Erdoğan karşısında herkes lüks ve gereksiz argümanları bir tarafa bırakarak birleşmek zorunda kaldı. Dolayısıyla bugün bir zafer yazılmaya başlandıysa, bugün bir başarı hikayesi yazılmaya başlandıysa bu farklı farklı partilere Erdoğan'dan kurtulmak için destek verme yemini eden kitlelerin, yani sizin sayenizde yazılmıştır. Bundan sonra ne olacak? Bu formül nasıl işletilirse çok başarılı olabilir. Türkiye tekrar parlamenter sisteme geçebilir mi? Tamamını özetliyorum. Bakın, o kadar umutsuz bir noktaya gelmiştik ki ben şahsımdan örnek vereyim. Şuradan bir üniversite kürsüsü gibi ders anlatıyorum. Çıkıyorum, görebildiğim kadarıyla sizleri uyarmaya, ikaz etmeye, bazen törpülemeye, gereksiz marjinal uçlarınızı yontmaya, ovalamaya çalışıyorum. Bazen tatlı sert yapıyorum, bazen sizi kırıyorum, bazen siz beni kırıyorsunuz ama birbirimizden hiç vazgeçmiyoruz. Şimdi bu kanal benim için bir alışkanlık oldu ama ilk defa bunu söylemeyecektim. Ama ilk defa dün şöyle dedim. Bu kadar emek sarf ettim, bu kadar kitleyi buraya topladım, bu masa dağıldı, böyle giderse seçim kazanılamayacak. Ben bu kanaldan çıkıp insanlara ne anlatacağım? Ne söyleyeceğim? Kendimde o gücü bulamadığımı, göremediğimi ve uzun bir süre muhtemelen seçimden sonra yayın yapmayacağımı, çok gerekli olduğunda belki çıkıp bir iki şey söyleyeceğim üstüne Böyle düşüncelere daldım. Ama yine bu kanalda da tartışılmış olan ama muhtemelen siyasetçilerin de kendilerinin de tartışıp bulduğu bir formülle Türkiye yüzünü tekrar umuda döndü. Şimdi bir kere şu tespiti yapalım. Türkiye'nin en büyük birleştireni Erdoğan, yani anti Erdoğan'dır. Erdoğan o kadar yanlışlar yaptı ki birbirinden çok farklı partiler ve liderler çok farklı çatışmacı konuları tartışarak formülize ettiler ve bir araya geldi. Bu birlikteliğin hep altını çizdim, hep takdirle yad ettim, hep oradaki liderleri taltif ettim. Ve şunu söylemeye çalıştım. Hepsi çok kıymetli. Meral Akşener çok büyük bir hata yapıp, çok büyük bir hesap hatası yapıp o masayı terk ettiğinde bile size şunu söyledim. Bu bir sabotajdır. Partisindeki bazı aktörlerin onu gaza getirmesiyle yapılmış bir sabotajdır. Meral Akşener bu cephe içinde olması gereken bir aktördür. Kim ne yapabiliyorsa yapsın, Meral Hanım'ı geri getirsin. Hepimizin ona çok ihtiyacı var. Yüzde birlik partilere bile Kılıçdaroğlu'nun pozisyonunu savunurken ne diyordunuz? Başkanlık sistemi yüzde birliğin bile çok önemi var. Tolere etmek zorundayız. Yüzde on ile on beş arası ölçülen bir İYİ Parti var. Büyük yanlış yaparak oradan kalkmıştı ama geri getirilmesi gerekiyordu ve gerçekten de çok başarılı bir formülle geri geldi. Şimdi bu formülün özelliği ne? Bu formülün özelliği şu. Bağlayıcı yanı yok. En güzel yanı bu. Yani seçimden önce resmi olarak başkan yardımcısını deklare etmek zorunda değilsiniz. Ve başkan seçildikten sonra bir memur atar gibi başkan yardımcısı atıyorsunuz. Dolayısıyla bunların belediye başkanlığını bırakması vesaire gibi bir şey söz konusu değil. Yani ilk etapta değil. Ona bir formül bulunabilir. Sonuç olarak siz başkanlığı ele aldıktan sonra Erdoğan gibi bir K H K ile bu sorunu çözebilirsiniz. Sonuç olarak Erdoğan'ın hiç kaybetmeyeceğim, hiç başkasının eline geçmeyecek diye hazırladığı o antidemokratik silahların hepsi seçimden sonra sizin elinize geçecek. Şu olmaz bu olur, hayır olmaz diye bir şey yok. Erdoğan öyle bir rejim getirdi ki size, birinin eline geçtiği zaman gerçekten Leviathan state oluşturabilecek, canavar bir state ve de, devlet ve aktör oluşturabilecek bir silah olacak elinizde. Ama siz bize ne sözü verdiniz? Bununla devam etmeyeceğiz. Biz güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçeceğiz. Şimdi bakın, öyle bir rüzgar esiyor ki, saraydan yana öyle bir rüzgar esiyor ki bu hiçbir şeye benzemez. Net söylüyorum. An itibariyle Millet İttifakı'ndan endişeniz olmasın. Oradan herhangi bir liderin bir daha kalkma, mızıkçılık yapma, oyun bozanlık yapmak gibi bir lüksü ve hakkı yok. Etrafı halk tarafından sarılmış bir cephe var orada.
Ve hepimiz şöyle bekliyoruz. Hepimiz. Farklı formüller de üretebiliriz. Elimizde bu güç var. Oradan kimse kalkmayacak ve ve ilk defa ben şundan umutlandım. Parlamenter sistemi geçirebilecek kadar çok güçlü bir seçim sonucu alar, alıp Erdoğan ve Cumhur İttifakı cephesini dümdüz edip çok rahat bir şekilde referanduma gidebiliriz. Bir başkanı engellemek için yasak getirdi Erdoğan. Buradan o kadar çok ders alması gerekiyor ki. Ekrem İmamoğlu tek başına seçilmiş olsaydı, aday olmuş olsaydı yine seçilecekti. Ama Millet İttifakı maksimum elli bir, elli iki, elli üç civarında oy alacaktı. Şimdi karşında üç kişi var. Birbirinden güçlü ve seni ürperten üç kişi aynı anda senin karşına çıkacak. Bak bir tavsiye yapayım sana. Sen de ne yap biliyor musun? Bir koluna Bahçeli'yi tak, diğer koluna da Destici'yi tak, çık bunların karşısına. Hani o Çağrı filminde sizin de çok sevdiğiniz bir sahne var ya. Sen al iki tane o yiğidi, çık bunların karşısına. Sen de dedi ki bir tane başkan yardımcım Destici, diğeri de Bahçeli. Hadi bakalım, hadi bakalım ne oluyormuş. Şimdi Erdoğan'ın çevresinde sağına ve soluna takabileceği bir kişi olmadığı için bu devlet benim damadıma, damatlarımdan bir tanesine kalacak hesabı yapıp partideki zeki ve karizmatik adamların üstünden silindir gibi geçtiği için bak Kılıçdaroğlu bir koluna bir tane bir koluna bir tane takıp çıkabiliyor. Başka bir formül üretsek ikişer tanedir takıp çıkabilir. Sen de yarım tane koluna takıp meydana çıkabileceğin zeka pırıltısı olan adam yok yanında. Şimdi asıl sormamız gereken soru şu. Muhalefetin ne yapacağı belli ama Erdoğan ne yapacak? Ne yapacaksın Erdoğan? Bu güçlü rüzgar karşısına kimle çıkacaksın? Bir de seyircilerim bana kızıyordu. Hocam işte üçüncü kez aday olamıyor. Hayır, olamıyor aday. Ama olacak. Bırakacağız. Çünkü Erdoğan siyaset sahnesine yenilerek, ezilerek, E, mağlup olmuş olarak veda etmesi gerekiyor. Şimdi bakın çok gür bir ses tonuyla söylüyorum. Cesaretin varsa şu seçimleri zamanında yap. Cesaretin varsa şu adamların karşısına çık ve aday ol. Hiç kimse başvuru yapmasın Erdoğan aday olamıyor diye. Şayet başvuru yapanlarınız olduysa hemen sabah sekizde nereye başvuru yaptıysanız o dilekçeleri geri çekin. Hepsini geri çekin. Erdoğan'la yarışacaksınız. Cesareti varsa Erdoğan karşınıza çıkacak ve sizinle birlikte meydan meydan gezecek. Ne olacak biliyor musunuz? İstanbul'da tattığı yenilgiyi mumla arayacak. Mumla arayacak İstanbul'da tattığı yeniyi, yenilgiyi. Evet, Kemal Bey, Bay Kemal, Bay Kemal diye dalga geçtiği adama yenilecek. Hem nasıl yenilecek biliyor musunuz? Farkla değil, açık ara farkla. Çok büyük bir farkla yenilecek. Zira muhalefet öyle bir formülle çıkıyor ki Erdoğan'ın karşısına. Erdoğan değil, Erdoğan'ı klonlasak, Sağına ve soluna birer tane daha Erdoğan taksak karşılarında durma şansı yok. Türkiye ilk defa büyük bir heyecan duyuyor. Türkiye ilk defa kazanacağız diye ayağa kalktı. Şimdi bakın hesap yapıyor olabilirsiniz. Saraydakilere söylüyorum. Bakın her dediğim çıkıyor. Dikkatli olun. Sakın, sakın demokrasi dışı, hukuk dışı yerlere savrulmayın. Ne kadar savrulsanız daha güçlü bir formülle halk karşınıza çıkıyor. Ne kadar saçma sapan bir yere savrulursanız o kadar güçlü bir şekilde sizin karşınıza gelecek bu millet. Net bir şekilde söylüyorum. Ne kadar hukukun ve demokrasinin içinde kalırsanız bu süreci o kadar hafif atlatacaksınız. Çankaya'nın önünde ya da sarayın önünde Kemal Kılıçdaroğlu ve iki yardımcısını karşılayacaksınız. Türk bayraklarının çekildiği törende emaneti onlara emanet edeceksiniz ve kaderinize razı olarak köşede bekleyeceksiniz. Sizin için başka bir çıkış yok. Sizin için ikinci bir formül yok. Net söylüyorum. Tüm bürokratlar, askeri bürokratlar, istihbarat uzmanları ve diğer bürokratlar, yargıdakiler bugüne kadar işlediğiniz günahlarla kendinizi affettirebileceğiniz bir süreç önünüze geliyor. Y S K'daki aktörler, yapabilece- yapacağınız, bundan sonra yapmaya kalkacağınız her şey karşısında yeni ve başka bir formülle bu halk karşınıza çıkacak ve hiçbir şansınız olmayacak onlara karşı. Şunu unutmayın. Çok azı döver. Karşınızdakiler sizden çok, çok, tahmin edemeyeceğiniz kadar çok ve büyüyorlar. Ve sesleri gür çıkmaya başladı. Onun için hukukun içinde kalın, demokrasinin içinde kalın, geçmiş günahlarınıza tövbe edin, onlarla kalın, yenilerini işlemeye sakın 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 cüret etmeyin. Evet, bundan sonrasına yönelik benim tahminim şudur. Bu rüzgar karşısında Erdoğan'ın iki tane seçeneği vardır. Bir, Anayasa Mahkemesi ya da Y S K aday olamıyor musunuz efendim deyip onu diskalifiye etmek. İki, tamamen hukukun, demokrasinin dışına çıkarak akılların almayacağı saçmalıkta hamleler yapmak. Ben Erdoğan'ın yerinde olsam bunu yapmazdım. Zira, zira onun için en kötü son seçimi kaybetmek değil. Seçimi kaybetmek için İstanbul seçimlerinde yaptığı saçmalıkların on katını sarayı devretmemek için yapıp çok daha ağır bedeller ödemek. Şunu unutmayın, karşınızda zafere kilitlenmiş ve geri adım atmamak gibi çok önemli bir inancı ve duruşu olan bir seçmen kitlesi var. Aklınızı başınıza toplayarak hukuku ve demokrasiyi işletin. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.